Herkese günaydın. Bugün ikinci konumuz olumlu iletişim yollarından bahsedeceğiz. Bireysel ve toplumsal ilişkilerde olumlu iletişim nasıl kurulur? Bunu anlamaya çalışacağız. Evet, olumlu ve olumsuz iletişim. İnsanlar arasında yaşanan iletişimin anlaşarak devam etmesi durumu olumlu iletişimdir. Herhangi bir anlaşmazlık, çatışma durumları ise olumsuz iletişim olarak nitelendirilir. Örneğin siz iletişime güler yüzle başlamışsanız bu olumlu iletişimin ilk aşamasıdır. Bakın burada iki tane esnafımız var. Evet, bunlardan bir tanesi günaydın, buyurun hanımefendi diye bakın bir müşterisine yaklaşıyor. Bir diğeri ise evet, bakmak için geliyorsanız başına kaldırmayın yerinden diyor. İki kişinin yaklaşımları tamamen farklı. Birinci kişinin yaklaşımı çok olumlu. Dolayısıyla müşteri üzerinde olumlu bir etkisi olur. Onun ürünü satması çok çok daha kolay olur. Evet, rahmetli sanatçı Barış Manço'nun bir sözü var. Diyor ki insanın öğrenmesi gereken ilktir, tatlıdır diyor. Bakın bu da yine çok güzel bir mesaj vermiş. Biz hangi dili konuşursak konuşalım, Türkçe, Rusça, Kırgızca, İngilizce, Fransızca mutlaka tatlı dil, anlaşılır dil, güzel bir dil kullanmamız gerekiyor. Evet, yine bakın çok önemli bir ifademiz var. Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemli diyor. Yani bazen çok zor durumda kalabilirsiniz. İnsanlara bir şey anlatmaya çalışabilirsiniz. Burada neyi nasıl anlattığınız çok önemli. Eğer kendinizi güzel bir şekilde anlatırsanız işiniz büyük oranda çözülebilir. Evet, bakın burası Türkiye'de bir çay ocağı. İnsanların dikkatini çekmek amacıyla buraya bir çay fiyatlarıyla ilgili bir afiş asmış. Eğer bir müşteri derse ki çay ver, yani bir emir cümlesi kullanırsa 2 TL, yine çay gönder, böyle kaba bir ifade kullanırsa 1.75, çay versene 1.50, çay alabilir miyim 1.25, çay verir misin 1 TL. Bakın ifademiz ne kadar nezaket sahibi oldukça fiyat ucuzluyor. Müsaitseniz çay alabilir miyim derseniz çay fiyatı bir defa 1 TL'nin de altına düşüyor. 0.75'e çayınızı alabilirsiniz. Olumlu iletişimde beden dilinin etkisi. Bakın siz insanlarla iletişim kuruyorsunuz. Bu iletişim oranında insanlar sizin sadece %7 oranında sözlerinize bakıyor. %38 oranında ses tonunuza bakıyor. %55 oranında ise beden dilinize bakıyor. Biz kurduğumuz iletişime göre beden dilimizi çok etkili bir şekilde kullanmalıyız. Bakın bir anne çocuk örneğimiz. Evet, annenin beden diliyle olumsuz iletişime bir örnektir. Sağlıklı bir iletişim çıkmaz. Evet, burada da yine iki kardeş ya da iki arkadaş arasında sağlıklı bir iletişim bekleyemeyiz. Sürekli bağırmak, ses tonunun sürekli yüksek olması, bu da yine olumsuz bir durumdur.
Evet, iletişimde ses tonumuz da gayet önemliydi. İfadelerimize göre ses tonu kullanmalıyız. Yani her zaman aynı tonda değil ya da her zaman yüksek tonda değil, her zaman kısık tonda değil. Sesimiz bazen yükselebilir, bazen alçalabilir. Farklı ses tonları kullanabiliriz ama doğru iletişimde doğru ses tonunu bulmak zorundayız. Evet, yine olumlu iletişimde bakın iki tane örneğimiz var. Evet, burada bir tane öğrencimiz var. Okuldan gelmiş, annesiyle bir şey konuşmak istiyor ama annesi sırtını dönmüş. Dolayısıyla onunla bir şey anlatmaya çalışsa da değer verilmediğini hissedecek. Bir süre sonra onu anlatmaktan vazgeçecek. Belki de sorunu öteleyecek. Yani halıyı temizlerken ya da odayı temizlerken halı altına süpürmek diye bir şey var. Yani burada çocuğun bir sorunu var ve sorun çözülmeyecek. Evet, ikinci senaryomuzda ise bakın yine bir öğrencimiz var. Annesiyle karşı karşıya geliyor. Annesi onu dinlediğini beden hareketlerinden, göz temasından belli ediyor. Çocuk değer verildiğini hissediyor ve sorununu annesine rahatça açıklayabiliyor. <clears throat> Evet, burada Türkiye Devleti kurucusu Mustafa Kemal'i görüyorsunuz. Bakın karşısındaki sıradan bir insan. Evet, sen sıradan insansın, ona demiyor. Bakın bu insana dikkatli bir şekilde onu dinleyerek onun derdini, sıkıntısını anlamaya çalışıyor. Bu da yine bakın çok önemlidir. Bir devlet başkanının bir vatandaşın dinlemesi vatandaş üzerinde çok büyük bir etkiye sahiptir. Evet, şimdi olumlu iletişim ve empati arasındaki ilişki. Evet, burada bir yolumuz var. Yolun iki tarafında iki farklı insanımız var. Bakın birincisi diyor ki karşı tarafa nasıl geçebilirim? İkincisinin verdiği cevap zaten karşı taraftasın. Yani onu anlamıyor. Onun ne yapmak istediğini anlamaya çalışmıyor. Alaycı bir üslupla cevap veriyor. Evet. Şimdi empati nedir? Empati iletişimde kişinin karşıdaki kendisini karşısındaki insanın yerine koymasıdır. Olaylara onun bakış açısıyla bakabilmesine empati diyoruz. Evet, kendine yapılmadığın bir şeyi başkasına yapma diye bizim bir ifademiz var. Yine bakın burada iki farklı hayvanımız, onlar arasında geçen bir ifade. Burada da yine zürafa empati noktasında maalesef gerekli empatiyi kuramıyor. Evet, olumlu iletişimde önemli olan şeylerden bir tanesi farklı olanlara karşı saygılı olmak. Bakın burada siyah tenli bir çocuk ve ailesi, beyaz tenli bir çocuk ve ailesi, farklı olanlara saygı duymak. Evet, insanların fikirleri, hayata bakışları, yaşam tarzları, fiziksel özellikleri farklı olabilir. Bütün bunları normal, olağan kabul etmek gerekiyor. Çünkü siz kendinize göre her şeyinizde ne kadar normalsanız, Amerika'da yaşayan bir insan, Meksika'da yaşayan bir insan ya da Çin'de yaşayan bir insan da kendisine kadar göre o kadar her şeyde normaldir. Evet, olumlu iletişimde ben dili ve sen dili, sen dili olumsuz ifadelerden oluşur, ben dili olumlu ifadelerden oluşur. Evet, sen dili senle başlar genelde, ben dili benle başlar. Sen dilinde eleştirir, yargılar, suçlar, ben dilinde ise karşıdakinin, yani karşıdaki insanın kendi duygu ve düşüncelerini ortaya koyar. Sen dilinde öfke, kızgınlık vardır. Ben dilinde ise İletişim çok rahat kurulur. İki taraf için de çok rahat bir diyalog ortaya çıkar. Evet, sen dilini örnek söyleyelim. Niçin geç kaldın? Ödevini neden bitirmedin? Toplantıda neredeydin? Ben dili ise geç kaldığında işleri yetiştiremeyeceğini düşünüyorum. Ödevini bitirmemen beni kaygılandırıyor. Toplantıda seni göremeyince meraklandım. Bakın, duygu ve düşüncelerini ifade ederken anlaşılır, kırmadan, dökmeden karşısındakini anlatmaya çalışıyor. <clears throat> Evet, burada yine ben ve sen dili ilgili bir karikatürümüz. Buna da bakabilirsiniz. Olumsuz iletişim. İnsanlar arası konuşmalarda ve diyaloglarda maalesef zıtlaşmak, yani birbirlerine tersleşmek, anlaşmazlık, çatışma durumlarının yaşanmasına olumsuz iletişim diyoruz. Yani iki tarafın karşılıklı anlaşamaması durumudur. Evet, olumsuz iletişim nedenleri önyargı olabilir, alaycı konuşmalar, tehdit etme, lakap takma, argolu konuşma, karşıdakinin sözünü kesme, emir verme ve sen dili olumsuz iletişime neden olmaktadır. Şimdi bunlara bakalım. Ön yargı. Evet, ön yargı bir şeyin tam olarak ne olduğunu bilmeden, o konuda bir bilgiye sahip olmadan, yani kendince bir hükme varıyor. Buna ön yargı diyoruz. Evet, bakın burada yine arkadaşlarımız var. Oyuna katılmak isteyen bir Mustafa var, kısa boylu olan. Bakın bu arkadaşımız şimdi oyuna katılmak istiyor. Diğerlerinin fikirlerine baktığımız zaman, evet, bir tanesi onun boyunun çok kısa olduğunu söylüyor. Onun oyuna katılmasını istemiyor. Bakın onun nasıl bir futbolcu olduğunu bilmiyor. Sadece boyuna bakarak bir yargıda bulunuyor. Evet, olumsuz iletişimde alaycı bir konuşma. Karşıdaki kişinin herhangi bir kusuruyla, herhangi bir eksik özelliğiyle veya herhangi bir farklı özelliğiyle. Örneğin siz şu an Kırgızistan'da doğdunuz. Kırgızca ya da Rusçayı çok da iyi konuşabilirsiniz. Örneğin yabancı bir ülkeye gittiğiniz zaman konuştuğunuz dilden dolayı, fiziksel özelliklerinden dolayı maalesef sizinle alay edilebilir. Ya da biz kesinlikle bu durumu başkalarına yapmayacağız. Farklı olan birisine yapmamak gerekiyor. Evet, bakın burada da iş arayan bir kişi maalesef yeterince ciddi değil. Yeterince ciddi olmadığı için iş arama konusunda çok başarılı olma şansı yok. Olumsuz iletişim ve tehdit etme. Tehdit herhangi bir kişiyi korkutmak, gözdağı vermek, ona ağır ithamlarda bulunmak tehdit etmedir. Evet, burada bir anne ve kızı evde bir doğum günü partisi yapılmış, odanın toplanmasını anne kızından istiyor. Eğer bunu yapmadığı zaman telefonla el koyacağını söylüyor. Yani bir tehdit var. Evet, lakap takma. İnsanların hoşuna gitmeyen isimler takmadır. Örneğin erken yatan için tavuk, ders çalışan için inek, geç anlayan için öküz, iri erkeğe ayı, uysal birine kedi ve daha çok maalesef birçok lakaplar kullanılıyor. Kesinlikle bunu başkalarına yapmamalıyız. Çünkü siz başkasına lakap taktığınız zaman o da size bir lakap bulmak için mutlaka sürekli düşünecek ve bazen sizin lakabınız çok çok daha itici, incitici olabilir. Evet, argolu konuşma. Argo, kaba saba ifadeler, normal olmayan ifadeler, incitici, iğneleyici ifadeler kullanmak argo denir. Bundan da kaçınmalıyız. Örneğin polisler için aynasız, kağıt para için papel, ihtiyar için, bakın bu çok iğrenç bir ifade, ben de kullanmıyorum. Hırsızlık yapan için aşırmak, beceriksiz birine andaval gibi ifadelerin kullanılması, bunlar da kesinlikle iletişimi olumsuz etkiler. Evet, olumsuz iletişim, konuşurken sözümüzün kesilmesi, emir verilerek konuşulması, evet, bütün bunlar iletişim olumsuz etkiler. Bakın başka bir olumsuz iletişim örneği. Burada bir ayakkabı görüyorsunuz. Ayakkabının rengini dediği zaman iki farklı cevap gelecek sizlerden. Özellikle buradaki bakın mesela benim dikkatimi de çeken şuradaki renk ya da şu gördüğünüz renk, ama bazı arkadaşların dikkatini şuradaki renk çekecek. Bu beynimizin sağ ve sol kısmıyla alakalı, yani beynimizin hangi kısmının daha erken, pardon, daha etkin çalışmasıyla alakalı. Bu kısma göre farklı cevaplar vereceksiniz. Dolayısıyla bakın bunlardan biri kesin doğru demeyeceğiz. Doğru olayı baktığınız yere göre bazen değişebilir. Dolayısıyla farklı fikirlere açık olmak gerekiyor. Evet, şu an için dersimiz bitti. Bir sonraki dersten canlı ders devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.